Gel bakalım. Şimdi ne yapacağım? Güzel taktikti yalnız beyler. Selam millet, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars oynuyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde chestlerimizi toplayacağız. Bugün efsane bir konumuz var beyler. Chestleri toplayalım. Arkadaşlar videonun başında da gördüğünüz gibi bugünkü konumuz bu Minecraft platformunda daha farklı bir ambiyansa geçelim mi diye size bir danışmak istedim. Hani like'larınız ve yorumlarınızla bunu belli edebilirsiniz. Hani daha farklı bir ambiyans derken neyi kastediyorum diye sorarsanız şöyle bir ambiyansı kastediyorum beyler. Hani kimisi var korku map'i çeker, ne bileyim şey yapanlar var, pardon bu arada arkadaş. Kimisi var korku map'i çeker, kimisi var parkur map'i çeken var, ne bileyim şehir yapanlar var. Ama bu yine de size kalmış bir şey. Sen yok abi, sen yine de burada böyle PvP oyunlarına falan devam et, çoklu serverlarda oynamaya devam et falan derseniz bu size kalmış bir şey. Ben yine de o şekilde oynamaya devam edeceğim beyler. Yani bu tamamen sizin kararınız. Yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Bunların hepsini alalım, almasınlar. Şöyle pantolon iyi olurdu. Hani ne bileyim aslında hoş olabilirdi. Böyle korku mapleri falan çekebilirdik. Parkur mapleri falan oluyor böyle. Daha hoş bir ambiyansa girebilirdik. Şöyle şu arkadaşı öldürelim. Klavye sesine boğulabilirsiniz şu anda, kusura bakmayın. <laughs> Evet, arkadaşımız bayağı tryhard oynuyor. Hemen keselim. Yani dediğim gibi beyler, bu size kalmış bir şey. Bu arada güzel yaktım bak, acemiliğime veriyorum, ilk elime veriyorum. Güzel insan. Ölmeyeceğim, sen rahatına bak. Ben ölmeyeceğim. Sırf seni öldürebilmek için ben ölmeyeceğim. Bak yandım şu an. Bak yandım şu an. Neyse, konumuza devam edelim. Yani dediğim gibi beyler, bu tamamen size bağlı bir şey. Hani o şekilde video çekmemi istiyorsanız siz bilirsiniz. Hani o yoldan video çekeceğiz diye Skywars'ı bırakacağız veya da çoklu serverları bırakacağız diye bir şey yok. Hani komple onları çekmeyeceğim. Hani sadece arada bir ara sıra onlardan da gelsin mi diye soruyorum şu anda size. Gel bakalım. Şimdi ne yapacağım? Güzel <laughs> taktikti yalnız beyler. İkinci parttan devam edelim. Evet, ikinci parttan devam edelim şöyle. İnşallah daha farklı oyunları oynamamızın yönüne yorumlar atarsınız. Şöyle ortaya hemen ele geçirelim. Şimdi arkalarsak umarım bize küfür etmez. Dokun bana, dokun. Dokun bana. <laughs> Evet, dokun bana. <laughs> Neyse. Güzel bir şekilde kestik arkadaşımızı. Seni okla atabilir miyiz?
Evet, güzel bir kılıç da bulduk. Gene de burada kalsın. Pantolonu giyelim. Hemen arkalayacağız. <laughs> Büyük bir ihtimalle küfür ediyordur şimdi bu arkadaşımız bize. Hemen şuradaki arkadaşımıza doğru yol alalım. Bu oyunda hemen kazanalım hızlı bir şekilde. Gel buraya. Oo, sen prosun veya da hilesin, bilmiyorum. Büyük bir ihtimal hilesin ama. Bak, hacker kesiyoruz. <laughs> Gerçi abartmayalım, adamda da bir hile görmedik ama. Ok var mı? Okumuz yok. Çok güzel. Ya şu blok koyup da kaçmaya çalışanları hiç sevmiyorum ya. Böyle tryhard oynamayın abi. Bak sal işte oyunu. Şöyle bir anda dönüyorlar ya, hasta oluyorum ha. Yazık ya. Gelsin <laughs> müsaadeyi verelim arkadaşlar biz buna. Gel. Gel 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 gel. Gel vs. Ben daha seni kaç kere keseceğim? Sen kaç kere kaçacaksın? Evet. Bak aşağı atmaya çalışıyor bir de. Çakalı görüyorsunuz mu? Oğlum ben yer miyim onu bu arada? <laughs> Neyse beyler, hemen 3. parttan devam edelim. Evet millet, şöyle güzel bir haritadan son partımıza da geçelim. Arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim. Yakında size güzel bir texture pack paylaşmayı düşünüyorum. Yani şöyle daha açık konuşayım. Yani en kötü bilgisayarlarda bile artı 200 FPS veren bir texture pack'ten bahsediyoruz beyler. Bu arada güzel bir texture pack. Böyle tam PvP'cilere göre oltasından tut vardı. Olta dedim aklıma geldi. Olta vermedi. Çok güzel. Oltasından kılıcından yayına kadar çok güzel bir texture pack. Yay da verdi, güzel. Seni okla kesebilir miyiz? Sen bir Katniss yer misin? Yersin gibime geliyor. Hadi be. Neyse kanserlik yapalım biraz. Şu komşu adaları keselim. Senin setin güzel. Sen aşağı düşme kesinlikle. Alalım onları. Beyler takipte kalın. Zaten çok da sürmez. Yakın bir zamanda texture pack'i vereceğim. Güzel yapılımız falan da oldu. Sende o var da bizde yok mu? Çakal gel buraya. Bunda olta var mıydı? Evet, oltası vardı. Neyse bu adamı kesebilmek için oltaya ihtiyacım yok diye düşünüyorum.
Yani bundan ne anlıyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamadım abi ya. Abi hızlı basalım. Yolumuza devam edelim bakalım. Team değilsiniz herhalde. Yok değilsiniz. Sen aşağıya. Sen de mi aşağı gideceksin? Oo, sen müthişsin ya. Evet, bu sahnede biz kaçıyoruz. Bir gapple yiyebilme şansım var mı? Evet, güzel bir target'tayız şu anda. Evet, gapple'ımızı yedik. Ben net senden intikamımı alırım. Tam fırsatıydı ama kaçırdık ya. Şurada bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Ben bu adamı yakacağım ya. Başka çaresi yok. Bu adam oynuyor. Yanmadı. Evet, aşağı gitti. Güzel bir şekilde. Setimiz güzel. Alırız. Gel buraya. Recem var, çok iyi. Abi bu adamlar çok mu güzel oynuyor yoksa ben mi mal gibi oynuyorum? Hiçbir şey anlamadım. Evet, yarım bir kalp. Yani sen onu kullandın gene beni kesemedin ya, ne diyeyim ben sana da. <laughs> Evet beyler, güzel bir target. Yani videoda olduğumu mu biliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Evet, gene yiyemedik. Evet, uzaktan vurdu, onu bir fark etmedim değil. Şöyle tasmayı takalım. Taktık tasmamızı, gezdiriyoruz beyler bu arada. Evet beyler, yeni köpeğim var. <laughs> Kusura bakmayın, oyun boyunca target yedik falan ama. Şu tarafa geçsem bence gelmeye biraz korkar. Sen de bir şey var da dur bakalım. Hayırlısı. Evet, teke tek kaldık. Bu arkadaşta bir şey var mı? Şüpheliyim. Oyundan atıldı. Çok güzel. Ben biliyordum zaten sende bir şey vardı. Her neyse. Güzel bir win oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.